Arkadaşlar, burada Lora'ya geceye kadar, yani akşama kadar, yani saat 8.30'a 9'a kadar sıra gelmiyor.
Tut tut doktor nereye gitti? Şuradan mesaj atıyor. Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk. Yapma abla, ses açık. Geldim ya, geldim. Ne oldu? Ya dedim ya. Tamam tamam dur. Üstüme bir şey giyeyim bari. Şu minik şey. Minik şey ne alaka ya? Doktor kıyafeti yok mu burada? Ne bunlar ya? Allah'ım çocuk ölecek ya. Hah, şu bile olsa iyidir yeridir. Giy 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 giy. Tamam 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 geliyorum. Ameliyat zamanı go. Ay çok tatlış bu da. Tamam ya, sakin ol artık. Hem bak bir şey yok ki, görüyorsun sen de yani. Yok işte bir şey. Ya nasıl sakin olayım ya? Of. Neyse ben uyuyacağım biraz. İyi tamam. Bekleyeyim bari. Ay yok uyuyamadım. Ben uyuyacağım valla. Ay uf uyuyamıyorum ya. İçime yük oldu. Şimdi şöyle şurada bir kontrol edilecek sadece. Sonra diğer kata gideriz büyük ihtimalle. Bakalım. Burada birkaç tane işlem yapılmalı. Ay çok tatlı bu. Uy. Neyse neyse. Ailesi hasta olabilir belki. Bebeği yıkıyoruz. Şaka şaka. Ay çok tatlı ama neyse neyse. Ay. Neyse neyse. Alo. Lina? Efendim. Valla ameliyattayım şu an, hiç bakamam, hadi görüşürüz. He, şöyle çıkıt çıkıt çıkıt. Biraz böyle. Ay! Yanlış bir şey mi yaptım? O tamam, düzelmeye başladı şöyle.
Sonra bir daha buraya geleceğiz küçük bebek. Hanımefendi, bizim yukarı kata gitmemiz gerek. Ama hayır, ben de geleceğim. Hanımefendi, saçmalamayın. Hiçbir şeyden haberi olmayan gariban Felix'im benim. Böyle olunca burası daha hızlı geçiyor bence. <gasps> Ha, bir an şarjım bitti sandım. İki tane şarjım kaldı. Tabii şimdi buradaki ameliyatı yapılıyor arkadaşlar Lily'nin. Ben böyle kapıda bekliyorum. İç bakalım. Ay ya, Moon Hanım'ın şeyini taktım, teleskopunu. Ay hanımefendi, çocuk. Ne oldu ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika. Beyefendi, şunu tutun. Hayır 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 hayır. Hayır, bu çok korkunç. Bebeğin kalp atışları duruyor. Bunu tek doktor halletmem imkansız. Doktor. Geldim geldim, ne oldu? Çocuğun kalp atışları duruyor. Ne? Dur dur dur. Ne yaptın sen ya? Yanlış aşıyı vurmuşsun zaten bir de. Ay tamam, doğru aşı. Doğru aşıyı vurmuşsun, tamam. Çık çık çık. Hayır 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 hayır. Şu anda bebeğin iyileşmesi bir mucize. Git ve ailesine haber ver. Peki. Ya ne oluyor ya benim çocuğuma? Siz niye bana haber vermiyorsunuz? Hanımefendi. Çocuğunuz ölmek üzere. Yaşaması için bir mucize gerek. Ne? Ne? Ya hayır. <laughs> Artık sanırım gitmeliyiz. Yakın zamanda cenazesi yapılacaktır. <gasps> Bir dakika. Ne oluyor? Kalp atışı başladı. Hayır hayır, duruyor.